Arkadaşlar şimdi Chaos Kristal deneyeceğiz. Şöyle şu materyalleri verince size bir tane Chaos Kristal veriyor. 15 Spell Stone Powder, 5 tane Black Gem, 1 Silver Gem verince size sanırım %70 oranında geçme şansı var. Chaos Kristal veriyor. Eğer bunun yanına Dragon Scale'i çekerseniz, yani bu da pusta satılan bir şey, 400 cash falan ediyor. 2 ile 7 tane atma şansınız var. Yani 3 tane de atabilir, 5 tane de atabilir, 2 tane de atabilir. 2 ile 7 arası oluyor. Şimdi bunları burada Shozin'e takas etmemiz gerekiyor öncelikle. Bakalım. Matto kaldık yani. Neyse. Hangisi? Bu da değil. Bunların hiçbiri. Bunları veriyoruz. Pardon. Evet, şimdi bu dördünü vereceğiz. 15 Spell Stone, 5 Black Gem, 1 Silver, Dragon Scale vereceğiz. Karşılığında kutu alacağız. Chest of Chaos Crystal diye bir kutu. Yani esas mevzu bu. Bunun içinden 2 ile 7 tane Chaos Crystal atacak. Bakalım şansımıza ne atacak. Şimdi Dark Knight Material, Chest of Chaos Crystal Exchange dedik. Yes dedik. Bakalım kaç tane aldık. 2 tane aldık. En düşüğünü aldık artık. 7 de atabilirdi. Tamamıyla şans bu. Ne kadarmış pazarda? 25 M'e satıyorlar tanesi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızı beğenirseniz, videomuzu beğenirseniz mutlu oluruz.